Selamünaleyküm değerli dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda 5. sınıflar fen bilimleri dersi 1. dönem 2. sınav sorularını inşallah hep beraber çözeceğiz. Ben burada kitabınızdan bazı soru örneklerini aldım ve onlardan sınavınıza benzer soruları burada oluşturmaya çalıştım. İnşallah gerçek sınavınıza buna benzer sorular çıkar ve hepiniz bu sınavdan tam 100 puanı alırsınız arkadaşlar. Şimdi hep beraber bu sınavı başarmaya var mıyız ve bu sınavdan 100 puan almaya var mıyız diyoruz ve sınavımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, birinci kısmımız doğru yanlış soruları. Burada ifadelerini başına doğru yanlış yazacağız. Güneş kendi ekseni etrafında bir tam turunu 25 günde tamamlar. Sizce bu doğru mu arkadaşlar? Evet, doğru değil mi? Güneş tam olarak turunu 25 günde tamamlar. O yüzden bu ifademiz doğru. Ayın yok denecek kadar ince bir atmosferinin bulunması ayda gece ve gündüz sıcaklıkları arasındaki farkın çok az olmasına neden olmaktadır diyor arkadaşlar. Sizce atmosferin olması sıcaklık farkının az olmasına mı yoksa çok olmasına mı sebep olur? Tabii ki arkadaşlar, değil mi? Çok olmasına, dolayısıyla bu ifademiz kesinlikle yanlıştır. Devam ediyoruz. Kapı menteşelerinin yağlanması sürtünme kuvvetinin azaltılmasına örnek olarak gösterilir. Evet değil mi? Bazen bizler evlerimizde kapılar gıcırınca oraya değil mi, makine yağı süreriz. Buradaki amaç ne arkadaşlar? Değil mi? Sürtünmeyi azaltmak ve sesi kesmek. Dolayısıyla bu ifade arkadaşlar kesinlikle doğrudur. Devam ediyoruz. Ayın ilk dördün son dördü hilal ve yeni ay olmak üzere 4 tane ana evresi bulunur. Evet doğru. Ayın 4 tane evresi var. Fakat burada arkadaşlar hilal yerine değil mi, dolunay olması gerekiyor. Dolayısıyla bu ifademiz doğru değil, yanlıştır. Diğerine geldik. Hava ve suda sürtünme olmaz. Sizce bu doğru mu? Tabii ki değil mi, yanlış. Mesela yüzerken değil mi, suya karşı bir direnç gösteriyoruz. Dolayısıyla demek ki orada bir sürtünme var demektir arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Kuvvet dinamometre ile ölçülür. Evet, bu doğru mu arkadaşlar? Tabii ki doğru arkadaşlar. Kuvveti biz dinamometre aygıtı ölçüyoruz. Dolayısıyla bu ifademiz doğrudur. Balina, yunus, fok yüzebilen memeli hayvanlar. Evet. Balina, yunus balık gibi gözükse de bunlar aslında birer memeli hayvandır. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Devam edelim. Solucan hayvanların sürüngenler sınıfına aittir. Solucan belki yerde sürünen bir hayvan gibi gözüküyor. Fakat arkadaşlar solucan sürüngenler sınıfına ait bir hayvan değildir. Değil mi? O omurgasızlar sınıfına ait bir hayvandır. Dolayısıyla bu ifademiz doğru değildir.
Kuvvetin birimi Newton'dur. Evet değil mi? F eşittir N ile gösterilir, yani Newton'la gösterilir. Dolayısıyla kuvvetin birimi Newton ifadesi de doğru bir ifade olmakta arkadaşlar. Sürtünme kuvveti hareket yönüne zıt yönlüdür. Evet değil mi? Neden zıt yönlü? Çünkü zaten siz bir şeyi ittiğinizde ona zorluk gösteren sürtünme kuvveti ona ters etki yapar. Dolayısıyla bu ifade arkadaşlar doğrudur. Sürtünme kuvveti kuvvete ters yönlü hareket eder. Evet, bu şekilde arkadaşlar birinci kısmı doğru yanlış bitirdik. Şimdi gelelim boşluk doldurma sorularına. Sürtünme kuvveti her zaman harekete nedir arkadaşlar? Düşünelim. Harekete tabii ki değil mi? Tabii ki zıttır. Yani onun tersinde olmaktadır. Aferin. Bakteriler, terliksi hayvan, amip gibi canlılar nokta nokta canlılara örnektir. Bunlar ne tür canlılardır? Bir hatırlayalım. Bunlar da tabii ki mikroskobik canlılardır. Yani gözle normal göremediğimiz, mikroskop altında değil mi görebildiğimiz canlılara biz mikroskobik canlılar adını veriyoruz. Ay nokta nokta ten aldığı ışığı yansıtır. Ay nereden aldığı ışığı yansıtır hatırlayalım. Tabii ki değil mi? Güneşten aldığı ışığı yansıtır. Dolayısıyla buraya güneş ifadesi gelmeli. Kökü besin depo eden bitkilerden biri nokta noktadır. Yani kökü ne demek? Bu şekilde toprağın altında olan demek. Burada hangisi toprağın altında olan bir şey? Tabii ki havuç değil mi? Havuç kökü toprak altında olan ve burada kendini besleyen bitkilerden biridir. Dünyanın tek doğal uydusu olan nokta nokta kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine doğru döner. Dünyanın zaten bir tane uydusu vardır, hatırlayalım. Onun adı ne arkadaşlar? Tabii ki Ay. Buraya da Ay ifadesi gelmeli. Ayın dünyanın etrafında dolanması sonucu nokta nokta oluşur. Evet. Ne oluşur dostlar? Tabii ki değil mi? Ayın evreleri oluşur. Bir önceki üst kısımda bununla alakalı bir soru var değil mi? Ayın evreleri. Buraya yazalım. Evet, çok güzel. Devam edelim. Uçabilen memeli hayvan nokta noktadır. Uçabilen memeli hayvan neydi hatırlayalım. Tabii ki değil mi? Yarasaydı. Buraya da yarasa ifadesini yazıyoruz. Devam edelim. Bitkinin solunum, boşaltım ve besin üretiminden sorumlu kısmı nokta noktadır. Hangisidir bu dostlar? Tabii ki yapraktır. Değil mi? Evet. Çok güzel. Buraya da yaprak ifadesini yazalım. Şunu da çizelim değil mi? Evet. Havada hareket eden cisimlere havanın uyguladığı zorluğa nokta nokta denir. Nedir bunun adı? Tabii ki hava direnci değil mi? Hava direnci. Yani havanın karşı koyması.
Sürüngen canlılar örnek olarak nokta nokta verilebilir. Zaten bir tane kaldı. Şıkkım o da yılan. Yılan da bunlara bir örnek olabilir. Evet, bu kısmı bitirdik. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer kısmımıza. Evet, devam ediyoruz. Kuvvetin büyüklüğünü ölçmek için kullanılan alete ne adı verilir? A. Termometre, B. Metre, C. Dinamometre, D. Kalorimetre. Bir üstteki sorular biliyorsun bu çıkmıştı. Hangisi var arkadaşlar? Tabii ki değil mi? Dinamometreydi. Evet, çok güzel. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi sınıflandırmada farklı grupta yer alır? A. Timsah, B. Koyun, C. Ayı, D. Sincap. Evet, burada hangisi farklı arkadaşlar? Tabii ki değil mi? Timsah bir sürüngen hayvan, diğerleri ise birer memeli hayvandır. Dolayısıyla bu ifadede timsah olmalı. Devam edelim. Aşağıdaki bilgilerden hangisi kuvvetin özellikleri arasında yer almaz? A. Dinamometre ile ölçülür. Kuvvetinin belli büyüklüğü vardır. C. Birimi metredir. D. Duran cisimleri harekete geçirebilir. Burada hangisi yanlış? Zaten değil mi? Soru gayet açık, cevap da açık. Birimi metredir ifadesi yanlış. Çünkü kuvvetin birimi neydi hatırlayalım? Newton'du değil mi? Dolayısıyla bu ifade yanlış olmuş. Aşağıdakilerden hangisi omurgasız bir hayvandır? A. Arı, B. Kurbağa, C. Balina, D. Kaplumbağa. Hangisidir sizce arkadaşlar? Tabii ki arı değil mi? Arı omurgasız bir hayvandır. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olduk. Ekmek üzerinde oluşan mantar türü aşağıda verilenlerden hangisidir? A. Maya mantarı, B. Küf mantarı, C. Şapkalı mantar, D. Parazit mantar. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki değil mi? B. Küf mantarı ekmeğin üzerinde oluşan mantara bir örnektir. Geliyoruz diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisinin amacı sürtünme kuvvetini azaltmaktadır? A. Futbolcuların ayakkabılarının çivili olması. B. Buzlu yollara kum dökülmesi. C. Makine parçalarının yağlanması. D. Arabaların kışlık lastiklerinin girinti çıkıntı olması. Cevap hangisi sizce? Tabii ki değil mi? Makine parçalarının yağlanması bu sürtünmeyi azaltma amacındadır. Diğerleri tam tersi, hepsi sürtünmeyi arttırma amacında yapılan hareketler, işlemlerdir. Devam edelim. Tabloda maddelerin erime noktaları verilmiştir. Bunlardan hangisi 500 derecede katı haldedir? A. Kalsiyum, B. Şeker, C. Çinko, D. Kabartma tozu. Buradaki değerlere baktığımızda arkadaşlar bir şeyin katı olması değil mi? Erime noktasının 500 dereceden fazla olmalı ki ondan önce katı halde olsun. Baktığımızda zaten değil mi? Kalsiyumun görüyoruz 839 derecede eriyormuş. Dolayısıyla bu 500 derecede daha hala erimemiş, erime safhasına geçmemiştir ve bu aşamada hala katı durumdadır. Dolayısıyla cevabımız kalsiyum olmalı. Geldik son sorumuza. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Havaya atılan her cisim yer çekimi kuvveti etkisiyle yere düşer.
B. Karlı havalarda arabanın tekerine takılan zincir sürtünmeyi arttırmak için yapılır. C. Kuvvet cisimlerde şekil değişikliği yapabilir. D. Sürtünme kuvvetinin yönü hareket yönüyle aynı yöndedir. Evet, sizce hangisi yanlış? Zaten cevap kendini gösteriyor. Değil mi? D. Sürtünme kuvvetinin yönü hareket yönüyle aynıdır. Yanlış. Buradaki biliyorsunuz sürtünme kuvveti kuvvetin değil mi? Tam zıttıydı. Dolayısıyla bu ifademize kesinlikle yanlıştır. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde 5. sınıflarda fen bilimleri 1. dönem 2. sınav sorularını da hep beraber çözdük. İnşallah gerçek sınavımızda buna benzer sorular çıkar ve hepiniz bu sınavdan tam 100 puanı alırsınız. Bizlere destek için eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız ve bir de yorum yaparsanız çok seviniriz. Aynı zamanda bu videolarımızı WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube gibi farklı yerlerde paylaşırsanız inşallah farklı insanlar da, farklı arkadaşlarınız da bunlardan faydalanabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.